Kibritçi Kız. Soğuk bir kış akşamıydı. Gökyüzü gri bulutlarla örtülmüş, rüzgar dar sokaklarda ıslık çalarak dolaşıyordu. Yıl sonu gecesiydi. Evlerin içerisinde sıcak yemek kokuları, kahkahalar ve yeni yıla hazırlanan insanlar neşeyle taşıyordu. Ancak bu neşe sokakların köşesinde duran küçük bir kızın kalbine ulaşamıyordu. Küçük kızın ayaklarında incecik, yıpranmış ayakkabılar vardı. Aslında onlar ona ait değildi. Bir başkasına büyük gelmiş, yürürken ayağından çıkmıştı. Çorapları delikti. Parmakları soğuktan morarmıştı. Üzerindeki eski paltosuna sıkıca sarılmış ama soğuk yine de içerisine işliyordu. Elinde küçük bir kutu vardı. Kutunun içinde kibritler. O gün sabahtan beri sokaklarda dolaşmış, kimseye kibrit satamamıştı. İnsanlar aceleyle yanından geçiyor, kimisi onu görmezden geliyor, kimisi de başını çeviriyor, kimisi durup gözlerine bakıyordu. "Bir kibrit alır mısınız?" Sesi rüzgarda kayboluyordu. Kız bir kapı eşiğine oturdu. Ayaklarını karnına çekti, ellerini ovuşturdu. Soğuk dayanılmaz bir hale gelmişti. Eve dönmek istemiyordu çünkü elinde hiç parası yoktu. Babasının sert bakışını düşündükçe kalbi de üşüyordu. Bir an durdu. Sonra kibrit kutusunu açtı. "Bir tane yaksam, sadece bir tane, ısınırım," diye düşündü. Kibriti yaktığında küçük bir alev parladı. Titreyen ışık kızın yüzünü aydınlattı. O an hayalinde kocaman bir soba belirdi. Sobanın içi közlerle doluydu, sıcacıktı. Kız ellerini sobaya doğru uzattı. Parmakları ilk kez gerçekten ısınıyor gibiydi. Ayakları üşüyordu. İçini bir huzur kapladı. Ama kibrit söndü. Soba da kayboldu. Karanlık ve soğuk geri döndü. Kız derin bir nefes aldı. Bir an ağlamak istedi ama kendini tuttu. Kibrit kutusuna baktı. İkinci kibriti yaktı. Bu kez önünde büyük bir masa belirdi. Masanın üzerinde buharlı çorbalar, kızarmış ekmekler, sıcak yemekler vardı. Tabaklar doluydu. Kız masaya yaklaştı. Kokuları içine çekti. Karnı uzun zamandır hiç bu kadar guruldamamıştı. Tam uzanıp lokma atacakken kibrit söndü. Masada yok oldu. Midesi yine boştu. Ama kalbinin bir köşesinde küçük bir sıcaklık parlamıştı. Hayal bile olsa o sofrayı görmüştü.
Üçüncü kibriti yakmaya karar verdi. Rüzgar daha da sertleşti. Kar taneleri düşmeye başladı. Kızın elleri titriyordu. Ama bu kez durmadı. Üçüncü kibriti yaktı. Karşısında ışıl ışıl bir oda belirdi. İçinde yumuşak bir koltuk, pencerede perde, duvarda resimler vardı. Ama en önemlisi bir kadın oturuyordu orada. Kadının yüzü tanıdıktı. Gülümsemesi sıcaktı. Büyük annesiydi. Büyük annesi dizlerini açtı, kollarını açtı ve uzattı. "Gel," dedi, "üşümüşsün." Kız koşarak ona sarıldı. Hayatında ilk kez gerçekten güvende hissetti. Kimse bağırmıyordu, kimse onu kovalamıyordu. Sadece sevgi vardı. Ama kibrit söndü. Oda karardı. Büyük annesi kayboldu. Kızın gözlerinden yaşlar aktı. Kutuda sadece birkaç kibrit kalmıştı. Kız hepsini birden yakmaya karar verdi. Çünkü büyük annesinin tekrar gitmesini istemiyordu. Alevler yükseldi. Gece bir anda gündüz gibi aydınlandı. Bu kez büyük annesi geri geldi ama yalnız değildi. Etrafı ışıkla doluydu. Kız artık üşümüyordu. Korkmuyordu. Kalbi huzurla dolmuştu. Büyük annesi kızın elini tuttu. "Artık yalnız değilsin," dedi. O an kız gözlerini kapattı. Ertesi sabah insanlar sokaklarda küçük kızı buldular. Üzerinde sakin bir ifade vardı. Elinde boş bir kibrit kutusu duruyordu. Kimse onun neler gördüğünü bilmiyordu. Kimse o ışıkları görmemişti. Ama o gece küçük bir kız soğuğun, açlığın ve yalnızlığın içinde bile umut etmeyi başarmıştı. Ve belki de asıl masal buydu. Bir çocuğun hayalleri dünyanın en karanlık gecesinde bile aydınlanabilecek kadar güçlüdür. İyi uykular çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.